Herkese merhabalar. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, 2023 baskı AYT Bilgi Sarmalı simülasyonun son testini çözeceğiz. Üçüncü testi çözeceğiz. Birbirinden harika, birbirinden mükemmel ötesi soruları çözdük ve fonksiyon ünitemizin sonuna geldik arkadaşlar. Evet, şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Bakalım bizi ne bekliyor? ÖSYM buna benzer bir soru sormuştu. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde fx, f a çarpı x ve b çarpı fx fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir. Şimdi bizim şeklimizde bunlar verilmiş. Evet, dikkat ettik buna. Diyor ki şekilde fx fonksiyonunun grafiği ile b fx fonksiyonunun grafiği x eksenine göre, fx fonksiyonunun grafiği ile a x fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetriktir. Arkadaşlar, y eksenine göre simetri neydi? Hemen bir hatırlayalım. Bir fx fonksiyonun var. Eğer ki f eksi x yazarsan bu ne demekti? Y eksenine göre simetri demekti. O zaman demek oluyor ki a dediğin ifade eksi 1. Peki bir fx fonksiyonun var. Önüne eksi alırsa ne oluyordu? Bu ise x eksenine göre simetriydi. Demek oluyor ki b dediğin ifade de eksi 1. A artı b'yi sormuş. Cevap eksi 2. İşaretledik. İkinci soruya geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzla yolumuza devam ediyoruz. Aşağıda dik koordinat düzleminde doğrusal bir f fonksiyonunun grafiği gösterilmiştir. F bileşke fk eşittir k'nın karesi eksi k olduğuna göre f3 değeri kaçtır? Canlarım, şurayı bir düzenleyelim. F bileşke fk. Hemen neye eşitmiş? K'nın karesi eksi k'ymış. Arkadaşlar, x'te k yazarsak fk değeri ne oluyor? 0 oluyor. O zaman fk 0 ise şuraya gel 0'ı yaz Emre. Burası ne olacak? F0 eşittir k'nın karesi eksi k. Arkadaşlar f0 neye eşit? F0 değeri de 6'ya eşit. O zaman burası ne oldu? K'nın karesi eksi k eşittir 6. K'nın karesi eksi k eksi 6 eşittir 0 mı? Evet. K'ya k eksi 3'e artı 2. K buradan 3 gelir. K buradan eksi 2 gelir. K değerimiz negatiftir. O zaman 3 olmaz. Eksi 2 alacağız. Bizim ifademizde şurayı bir silelim. K yazmış. Biz buraya gelin. Ne yazalım arkadaşlar? Eksi 2 yazalım. Şuradaki okumuzu da silelim. Ve ifademizde F3'ü istiyor. Canlarım, bunun iki tane yolu vardı. Biri benzerlikti. Benzerlik yaparsanız işiniz çok basit olur. 2'nin tamamına oranı, 2'nin 5'e oranı, 6'nın Kime oranı tabii ki? F3'e oranı. F3. O zaman 2 tane F3 eşittir 30 ise F3 buradan kaç gelir? 15. Birinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Bunu başka nasıl yapabiliyorduk? X bölü x eksenini kesti nokta artı y bölü y eksenini kesti nokta eşittir 1. Oradan denklemi bulup soruyu çözüyorduk. Geçtik üçüncü sorumuza. Evet. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı grafiği orijine göre simetrik olan f fonksiyonunun grafiği x ekseni doğrultusunda pozitif yönde 1 birim ve y ekseni doğrultusunda negatif yönde 2 birim ötelenerek g fonksiyonu elde ediliyor. F2 eşittir 3 olduğuna göre g3 bölü g eksi 1 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşım gerçel sayılar kümesi üzerinde grafiği orijine göre simetrikse o zaman bu fonksiyon f fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? Tabii ki tek fonksiyondur. O zaman bizim f x fonksiyonumuz tek bir fonksiyon. Ne diyor? X ekseni doğrultusunda pozitif yönde bir birim. X ekseni doğrultusunda pozitif yönde bir birim demek sağa doğru bir birim demek f x eksi 1 demektir. Negatif yönde y ekseni doğrultusunda 2 birim ötelenirse aşağı geleceği için eksi 2 olur. Bu bizim kimimiz? Gx fonksiyonumuz canlar. O zaman f2 3 ise f tek fonksiyon olduğu için f eksi 2 ne olacak? Eksi 3 olacak. Şimdi gerisi çocuk oyuncağı. X yerine G3, bakın G3 yazarsak G3 ne olacak? Şurası şu olacak tabii ki. F2 eksi 2. Buradan G3 değeri ne gelecek? F2 3 ise 3 eksi 2'den 1. Burayı 1 bulduk. Şimdi f eksi 1, g eksi 1. Bu sefer x yerine eksi 1 yazacağım. G eksi 1. X yerine eksi 1 yazarsam f eksi 2 eksi 2 oldu mu? F eksi 2 kaç? Eksi 3. Eksi 2'den g eksi 1. G eksi 1 buradan kaç gelir? Eksi 5. O zaman cevabımız eksi 1 bölü 5. Çok güzel bir soru. Mükemmel ötesi bir soru. Tekrar bir konuyu özetleyelim. F fonksiyonunun grafiği orijine göre simetrikse tek. F2 3 ise f eksi 2 eksi 3. Cepte. F fonksiyonu x ekseni yönünde pozitif yönde bir birim demek içerisi eksiydi. Zıt ilişki vardı. Y ekseninde negatif dediği için direkt eksi 2 dedik ve işlemi bitirdik. Geçtik dördüncü sorumuza.
A ve B pozitif gerçek sayılar olmak üzere birim karelere ayrılmış dik koordinat düzleminde y eşittir fx, f ax, f bx fonksiyonlarının grafikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre a büyük 1, b büyük 1, a eksi b büyük 1 ifadelerinden hangileri daima doğrudur? Canlarım, fx fonksiyonum var diyelim. F 2x'e baktığın zaman bu ifade x ekseninde daralır. Unutmayın. Ya da f 3x var. X ekseninde daralır. Yani diyelim ki eksi 4 5 mi? Öbürü daha çok daralacak. Ama şöyle bir şey var. Fx fonksiyonum var. F x bölü 2'ye baktın. X ekseninde genişler. O yüzden senin fx fonksiyonun yeşil mi? Mavi genişlemiş. Mavi genişlemişse o zaman senin a sayın 0 ile 1 arasındadır. Peki bx daralmış. O zaman b sayın 1'den büyüktür. Peki a sayısı 1'den büyüktür, yanlış. B sayısı 1'den büyüktür, doğru. A eksi B'ye baktığın zaman 1'den büyüktür. O zaman A sayısı şu an 1'den küçük mü? Eksi B sayısı küçüktür eksi 1 mi? Toplarsan A eksi B küçüktür 0. Bu 1'den büyük demiş, yanlış. Doğru cevap yalnız 2'dir. Güzel bir soru. Öğretici bir soru. Bilginiz olsun arkadaşlar. Geçtik 5. soruya. Evet. F fonksiyonu 0-18 kapı açık aralığından reel sayılar olmak üzere. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde çizilen fx fonksiyonu aşağıdaki gibi tanımlanıyor. Her x eleman r pozitif değeri için x eşittir a doğrusunun solunda kalan alana eşleşmekteymiş. Şekilde A noktasının koordinatları 10'a 6, A noktasının koordinatları 10'a 6 olduğuna göre f12 kaçtır? Canlarım, şuradan aşağı diki indirdim. Şurası 10 noktası. Şurası 6 noktası. Şurası 8 noktası. Şurası 10. Şimdi burada dik üçgeni elde ettik. Şurayı bir silelim. Şuradaki uzaklık 8 birim. 1. F ne demekti? F şuradaki bölgenin alanıydı. O zaman dikkat edersek ben şuradaki sarı boyalı bölgenin alanı neye eşit? 10 çarpı 6'dan 60. Burası cepte. Şimdi benden 12'yi istemiyor mu? F12'yi. Şurayı uzattım arkadaşım. Burayı uzattım. Bir üçgenim var. Bakın bir üçgenim var.
Şurası 10 noktasının olduğu yer. Şurası 18 noktasının olduğu yer. Şurası 12 noktasının olduğu yer. Şurayı aşağı indirdik. Şura 6 birim. Şura 2 birim. Şurası 12, 18, 6 birim. Bak ne yapacağım? 6'nın tamamının oranı 8'e oranı 6'nın 8'e oranı. Şuraya x dersem x'in 6'ya oranına eşit. 36 bölü 8. 36 bölü 8 dediğim şey x'tir. Yani şuradaki şu maviyle gösterirsem şu uzaklık 36 bölü 8. Peki buradaki şu mavi boyalı bölgenin alanını bulmak istersem nereden yapacağım? Yamuktan yapacağım. Yamuğun alanı, onu gelin şuraya yazalım. Üst tabanın 36 bölü 8 artı alt tabanın 6 çarpı yüksekliğin. Yüksekliğin kaç? 2. Kaça böleceksin? 2'ye böleceksin. O zaman bunlar birbirini götürdü. Peki 36 bölü 8 4'e bölünürse 9 bölü 2 artı 6. 6 kere 2 12, 21 bölü 2 yani 10,5 ekleyeceğiz. 60 artı 10,5'ten benim alanım 70,5 geldi. Tekrar söylüyorum. 1. Önce dikdörtgensel bölgeyi hesapladım. Sonra şurada yüksekliği 2 birim olan yamuksal bölgenin alanını hesapladım. Ne yaptık? Tabii ki şuradaki uzunluğu bulmaya çalıştık. Nerede bulduk? Şurada benzerlik yaptık. Şura 10 birimin olduğu yer, bura 18'in olduğu yer. Toplam uzaklık 8. Burası 6. 6'nın 8'e oranı, x'in 6'ya oranı dedik. İşlemi bitirdik. Çok hoş bir soru. Geldik 6. sorumuza. Evet. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere. Dik koordinat sisteminde y eşittir fx, a çarpı fx, b çarpı b çarpı fx fonksiyonlarının grafikleri aşağıdaki gibidir. Şimdi canlarım diyelim ki bir fx'im var. A çarpı fx'in y'de genişlemesini istiyorsan, y'de genişlemesini istiyorsan a sayısı birden büyük olacak. Şimdi benim fx'im kim? Yeşil. Mavi daha üstünde olduğu için, yani b çarpı fx olduğu için b sayısı birden büyük. Bakın şurası özet bilgi, karışmasın. Sorudaki a ile bir alakası yok. Şimdi senin a dediğinle fx'i çarptığımda daha da daraldığı için a sayısı 0 ile 1 arasındadır. Burası da böyle. Şimdi a sayısı 1'den küçüktür. Evet 1'den küçük ama 0'dan da büyük olmak zorunda. Sorunun başında pozitif gerçel sayı dediği için evet doğru.
Peki B sayısı 1'den büyüktür. Evet doğru. A eksi B sıfırdan küçüktür. Doğru. A 1'den küçük mü? Evet. B 1'den büyük ama eksi B küçüktür. Eksi 1. Taraf tarafa toplarsak altına yazarsak eksi B küçüktür. Eksi 1. Topla A eksi B küçüktür 0. Bu da doğru. O zaman cevabımız E şıkkı. Tüm öncüllerin hepsi doğru arkadaşlar. Geldik 7. sorumuza. Dik koordinat düzleminde 0,5 kapalı aralığında tanımlı fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir. Buna göre f bileşke f bileşke x en büyük değerini alıyorsa budur, budur, budur. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi biraz uğraştırıcı bir soru. Biliyorsunuz 2021'de de buna benzer bir soru gelmişti arkadaşlar. 1. F bileşke f bileşke f en büyük değerini x eşittir a'da alıyorsa. Bu en büyük değerini kimde alıyor? F bileşke f bileşke f. Bunun en büyük değeri kaç arkadaşım? 5. Çünkü tam şurada 5 oluyor. O zaman buranın sonucu 5 olacak. O zaman f bileşke f a eşittir 5. Peki tekrardan bunu 5 yapan değer, bunu 5 yapan değer kimdir? 5'in kendisidir. 5'in kendisidir. Yani FA eşittir yine 5 olacak. Çünkü tek nokta burada. O zaman FA eşittir 5 ise A eşittir 5. Bunu en büyük yapan değer 2-3 arasında değildir. Direkt x eşittir A eşittir 5 noktası. G bileşke G en büyük değerini x eşittir A noktasında alıyorsa A eleman 3 4'tür. Şimdi bu 1'in yorumuydu. Gelin sizle 2'yi yorumlayalım. Arkadaşım G bileşke GA en büyük değerini nerede alıyor? G fonksiyonu en büyük değerini şurada bir yerde alsın. Kaç noktası olsun? K noktası. Yani pardon A noktası. Affedersiniz K demeyelim. A diyelim. Zaten direkt şurada A yazdığın zaman en büyük değerini alacak. Bunun sonucu 5. Buranın ne olmasını istiyorum? Şu GA fonksiyonunun 1 ile 2 arasında olmasını istiyorum. G'nin görüntüsü 1 ile 2 arasında olan yer neresi? Şurası. Peki ona karşılık gelen A hangi arada? 3 ile 4. Evet doğru. Geldik. Fog x en büyük değerini x eşittir A'da alıyorsa A eleman 4 5'tir. Canlarım 3. öncül. Fog bakalım. Ne yapacağız? Böyle yazmayalım. Böyle yazmayalım. Bu yazımı sevmiyoruz. Hangi yazımı yapacağız? Şunu yapacağız. F bileşke G A. Peki F en büyük değerini 5 olmuyor mu? Evet. Hangi noktada alıyor? 5 noktasında alıyor. Çünkü f5 eşittir 5. O zaman GA'nın kaç olmasını istiyoruz? 5 olmasını. G'nin 5 olmasını sağlayan yer neresi? G'nin 5 olmasını sağlayan yer burası tabii ki. Hangi iki değer arasında? 1 ile 2 arasında. Bu ne demiş? 4 ile 5. O yüzden ifademiz yanlış. Doğru cevabımız B şıkkı. 2021 AYT'nin kurgusunda bir soru. Bilginiz olsun. İşaretledik. 8. soruya geçtik arkadaşlar. 8. soru. ÖSYM benzer bir soru sordu. Çok güzel bir sorudur. Şimdi neye dikkat edeceğiz? A, B, C gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde fx artı a, b çarpı fx, f, c çarpı x fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Canlarım, şimdi bir ifadeyi, bir fonksiyonu b çarpı fx yapmışsak ne değişmez? Bu fonksiyonun x eksenini kestiği nokta değişmez. Yani fx fonksiyonunun x eksenini kestiği noktayla b çarpı fx'in x eksenini kestiği nokta aynıdır. O zaman 1. Benim fx fonksiyonum şu şekilde olacak. Şu şekilde olacak. Buradan geçecek. Peki öğretmenim neden buradan geçip de sağa yatık yaptınız? Çünkü sebebi şu. Bu fonksiyon yukarı doğru ötelenmiş ki fx artı a'yı bulmuş. 1. 1. Şu benim fx'im. Sen bunu yukarı çıkarttıysan, yukarı doğru ötelediysen a sıfırdan büyük. Şimdi dikkat. B'nin simetrisini almış bak farkındaysan. X'e göre simetrisini almış. Yönünü döndürmüş bak. F bu şekildeydi. Şu şekilde olmuş. O zaman B sayısı sıfırdan küçük. Cepte. C sayısı sıfırdan küçük ki Y'ye göre simetrisini almış. O zaman A çarpı B. A pozitif, B negatif. Eksidir geçti. B çarpı C. Bu eksi bu eksi. Evet artıdır doğru. A pozitif, C negatif, eksidir yanlış. Cevabımız yalnız 2. Çok güzel öğretici bir soru. Geçtik 9. sorumuza. Evet 9. sorumuz. Çok güzel bir soru. Soruyu bir okuyalım. Aşağıda dik koordinat düzleminde f doğrusal fonksiyonu ile tersinin grafikleri verilmiştir. Buna göre f ve f-1 fonksiyonlarının grafikleri ile eksenler arasında kalan mavi boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Bakın hiç soruyu zorlaştırmadan çok basit bir şekilde düşüneceğiz. Burası 4 mü? O zaman burada 4'tür. Burası 2 mi? Burası da 2'dir. Çünkü bunlar birbirinin simetrik halidir. Peki unutmayın, f ile f-1 fonksiyonu her zaman y eşittir x üzerinde kesişir. Yani şu noktanın koordinatları her zaman a'ya a gibi bir noktadır. Bak bunlar ince bilgiler. 1.
F'in denklemini bulalım. X bölü x eksenini kestiği nokta 2 artı fx bölü y eksenini kestiği nokta 4 eşittir 1. Buranın düzenlenmiş hali fx, şunu 2 ile çarpacağım, 2x karşıya gönderirsem eksi 2x artı 4'tür. Canlar bu bizim fx'imizin denklemi. Unutmayın, A'ya A noktası bunun üstünde. Yani x yerine A yazacağız. Y yerine A yazacağız. Birbirine eşitleyeceğiz. O zaman 3A eşittir buradan 4 ise A dediğim ifade 4 bölü 3. Demek oluyor ki şurası ve şurası 4 bölü 3. Yani şura 4 bölü 3. Şura 4 bölü 3. O zaman şurada bir kare oluştu. Karenin alanı 4 bölü 3 çarpı 4 bölü 3 mü canlarım? Yani ne gelecek? 16 bölü 9 gelecek. Bu cepte. Şimdi 2 eksi 4 bölü 3'ten 6 2 bölü 3 gelecek. Şurası 2 bölü 3. Peki şurası neydi? Burası ise 4 bölü 3'tü. O zaman alanı 1 bölü 2. Üçgen alanını hesaplıyorum. 4 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 değil mi? Evet. Ama burada bundan kaç tane var? Bir tane şu üçgen, bir tane şu üçgen. Bunlar birbirinin tıpatıp aynısı. O yüzden ben bu bulduğum değeri ne yapacağım? 2 ile çarpacağım. Bak bunlar üçgenlerin alanları. Peki şurası neyin alanı? Karenin alanı. O zaman şu 2 şu 2'yi götürdü. 8 bölü 9 geldi. 16 bölü 9 artı 8 bölü 9 yani 24 bölü 9 gelir. 3 ile sadeleşir. 8 bölü 3. Çok güzel bir soru. Öğretici bir soru arkadaşlar. Hemen ne yaptık? Y eşittir x üzerinde kesiştiğini hatırlattık. O bizim için çok önemli bir bilgi. Soruyu çok çok basitleştirir. Onu yapmazsanız mecburen f-1'in denklemini bulacaksınız. Onları kesiştireceksiniz. Noktaları bulacaksınız. Çok ama çok uzardı soru. Evet. Geçtik 10. sorumuza. 2021 TYT. Dik koordinat düzleminde f artı g ve f eksi g fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir. Diyor ki f çarpı ga eşittir 8 olduğuna göre b kaçtır? Peki arkadaşlar. Peki f artı ga dediğim değer neye eşit? Tabii ki b'ye eşit. Peki f eksi ga dediğim değer neye eşit? 2'ye eşit. Bunlar grafikte belli. Ben bunları taraf tarafa toplarsam 2 tane f a gelir. O zaman burası b artı 2 olur. F a buradan ne gelir? B artı 2 bölü 2. Yani şurası b artı 2 bölü 2 çarpı GA oldu. Eşittir 8. O zaman ben öbür değeri de bulursam, GA'yı da bulursam soruyu bitirmiş olacağım. Peki nasıl bulacağım? Şöyle bulacağım. 1.
Şurası FA artı GA değil mi? Eşit değil mi B'ye? Canlarım şuranın sonucu B artı 2 bölü 2 gelmedi mi? Ben bunu karşıya B'nin yanına gönderirsem GA buradan ne gelir? B eksi B artı 2 bölü 2. Yani 2B'den çıkartırsak B eksi 2 bölü 2 gelir. Emre gel buraya da onu yaz, soruyu bitir. B artı 2 bölü 2 çarpı B eksi 2 bölü 2 eşittir 8 mi? Burası B kare eksi 4 eşittir 32 mi? B kare eşittir 36. Karesi 36 ise B eşittir buradan 6 veya eksi 6. Ama B pozitif değer olacağı için 6'yı işaretledik. Evet. Şimdi arkadaşlar fonksiyonlar kısmı komple bitti. Elimden geldiğince hem konu anlatımı hem bilgilendirme, sadece soruları çözmedik. Bütün detayları göstermeye çalıştık. Güzel bir yani içerik olduğunu düşünüyorum sizler için. Zaten Bilgi Sarmal'ın kalitesine diyecek laf yok. Yani piyasadaki, kitap piyasasındaki en kaliteli kitaplar listesinde ilk üçü zorluyor. Bundan hiç şüphem yok. Yani bir zaten kitap öneri kısmımız olacak. Hangi yayınları kullanacağız, hangi denemeleri çözeceğiz. Bunlarla ilgili detaylı videolar çekeceğim zaten. Ondan yana hiç şüpheniz olmasın. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki ünite büyük bir ihtimal polinomlar kısmı başlayacak. Onda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.